Ada sahillerinde bekliyoruz. İnsanmış, pardon. O yalnız otuz saniyede elli tane şey yaşadık ha. İnsanmış onlar ya. O kadar kısa sürede geldik ki dostlar, yani Sarayburnu'ndan on beş yirmi dakika maksimum. Şu an ayrı gezegendeyiz. Bugün hafta içi. Bugün günlerden?
Çarşamba mı? Perşembe.
Çar- Baksana.
Çarşamba.
Çarşamba. Sadece biz varız Heybeliada'da. Bir de şu arkada bir tekne var. Bir de biz varız koca adada. Ada bize kaldı. Adada. Aa! Gördünüz mü? Herkese selamlar dostlar. Sarayburnu'ndayız. Sarayburnu'ndan adalara gidiyoruz. Adalara bir seyir yapacağız. Bakalım kaç dakikada gideceğiz veya nasıl bir yol olacak. Deniz güzel, hava fena değil ama tabii ki klasik Marmara. Sürekli gemi geçiyor, vapur geçiyor, bir şey geçiyor. Sürekli onların dalgaları geliyor. Of be abi, ıslanabilirim bu arada. Aa! Gördünüz mü? Dalgayı o yüzden kafadan alın. Özellikle de böyle güçlü dalgaları. Burada da Sarayburnu'nda balıkçılar online. Büyük ihtimal lüfere koşuyorlar balıkçılar. Güzel güneşli bir hava var. Bu arada tekne nasıl kullanılır eğitimi biliyorsunuz. Yani tekne nasıl kullanılır bilgilerimi paylaşıyorum sizinle. Öyle söyleyeyim daha doğrusu. Elimden geldiğince bilgilerimi paylaşıyorum. Bir ve ikinci bölümü çektik. Tekne nasıl kullanılır videoları da var. İzlersiniz, keyif alırsınız diye düşünüyorum. Bu arada bu, bu teknede İsa Tekin bir teknesi. Arkada yüz on beş beygir Mercury motor var ama bu tekneye çok fazla çünkü tepkileri çok sert. Kuru yük gemisi geliyor, ona dikkat edeceğiz. Ha, şunu bekleyelim.
Bence de, ben de onu düşünüyorum.
Bekleyelim, hiç acele etmeyelim. Çünkü niye bekliyoruz biliyor musunuz dostlar? Bakın bu da bir eğitim aslında, hepsi bir tecrübe. Çünkü bizim bir acelemiz yok abi. Biz keyfine çıktık. Keyfine çıktık. Adalara gidiyoruz. Şimdi şuradan da bir kuru yük gemisi geliyor. Neden önünden gitmiyoruz? Bekleyeceğiz. Eğer orada motor bir arıza verirse direkt onun önünde kalırız. O arkadaş da dümen kırmaz büyük ihtimal. Kıramaz çünkü. Kırsa bile o kadar manevra yapamaz. Manevrası yok. Sorun yaşarsanız, yani motor istop ederse Bak korna çalıyor bize.
Medeni bir şekilde uyarıyor.
Evet, geçmeyin diye.
Sakın bu çılgınlığı yapmayın.
Evet bakın. Arkadaşı bekliyoruz dostlar. O geçsin. Ondan sonra biz de yardıracağız. kırk knot, kırk. Baba kırk knot yapıyor. Şu yetmiş iki yetmiş üç kilometre hız. Yani kırk knot bir çarpı bir nokta sekiz yetmiş iki küsürlü bir şey yapıyor. Ayasofya'da arkada şurada. Tekne Nauta mı ya?
Herhalde Nauta'ya benziyor.
Nauta'ya benzetin. Rasim abiye de selam olsun. Nauta ve Zafer'e.
Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi
kırk knot'tı. Ekranı okuyamadım. <laughs>
En son en son sallantıda o kırkı gördüm.
corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata.
Ya kırkı gördük herhalde, kırk knot'ı da ekranı okuyamadım çünkü.
La, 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 la. La casa del merengue. La, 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 la. Y la casa de la bachata. ¡Hey! Música, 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 te traigo música, música.
Evet dostlar. Geldik. Kınalıada'dayız. Toplasan kaç dakikada geldik? on beş yirmi dakika ama biz kameranın, evet kameranın şarjı bitti.
Kameralarla falan uğraştık bir de.
GoPro'nun şarjını falan değiştirdik. on beş yirmi dakikada geldik.
yüz dokuzu gördük.
Balık bulucu da kilometre yazdığı için Kınalıada'dayız.
Bilerek çevirdim.
Yaklaşık on beş yirmi dakikalık bir seyir oldu. Sarayburnu'ndan çıktık. on beş yirmi dakikada da geldi. Gör. Ben burada altmış dokuzu gördüm bu arada. Yani Kınalıada'ya girerken bile altmış dokuzu gördük ki ondan daha hızlı gittik. Kesinlikle yetmişi gördük. Güzel bir hız. yetmiş kilometre. Tekne küçük ama motor çok büyük. İşte Halil dayanamamış. Büyük motor almış.
Gazlamak için.
Gazlıyım demiş. Yani dibi neyse bana onu ver demiş. Yani yüz on beşin ötesi takılsa onu da takacak. O şeydi ama olmuyor işte. Her şeyin bir yüz elli.
Ben yüz ellilik düşünüyordum zaten. Evet.
<laughs> Burada yüzenler de var.
Aynen.
Yani biz hangi aydayız? E- E- Ekim'deyiz. dört Ekim bugün ama yüzenler var adada.
Yalnız yüzenlerin hepsi bayan, hiç erkek yüzmüyor.
Değil mi? Kadınlar yüzüyor. Kadınları tebrik ediyorum. Daha cesaretliler kadınlar. Orada ne var? Orada da var yüzenler.
İşte orada da insan var. Kalkarak gitmenin en büyük faydalarından biri. Şu an oturuyor olsak biz onları hiçbir şekilde görmeyeceğiz.
Evet. Doğru. Bakın dostlar, Kınalıada'dayız. Açıklara kadar yüzen insanlar var.
Bak en solda bir tane dayı var.
Yani seyir yaparken çok dikkatli olun. Bakın şuralarda kafalar gözüküyor siyah siyah. Tonoz gibi. Tonoz da olabilir mi onlar ya? Evet, tonoz, Dubai'miş onlar. Ama insan da olabilir. Fark etmez ki, oradan da geçmemen lazım.
Aynen.
Yani geçmeyeceksiniz.
Oradan yine de oradan geçsek de problem abi.
Doğru.
Bizim için. O da alacak motora saracak.
Ağa takılacak. Tabii.
Hayır ya, insanmış, çıkıyorlar denizden.
İnsan mı onlar? Aa, insanmış.
Evet. Denizden çıkıyorlar.
İnsanmış, pardon. O yalnız otuz saniyede elli tane şey yaşadık ha. İnsanmış onlar ya.
Evet. Denizden çıkıyorlar hatta şimdi.
Şu an ayrı gezegendeyiz dostlar. Şu an ayrı gezegendeyiz. Bugün hafta içi. Bugün günlerden
Çarşamba mı? Çarşamba.
Çarşamba. Kınalıada arkamızda. Burgazada'ya doğru gidiyoruz. Oradan Büyükada, oradan Heybeliada. Adalardan Modalara.
Onu
Şu an ayrı alemdeyiz dostlar. Denizin keyfi bu işte. Hafta içi İstanbul'da şu an millet, yani yaşamak çok zor abi İstanbul'da, değil mi Halil?
Abi sorma.
Yani hakikaten deniz bu yönden çok büyük avantaj. Çünkü İstanbul'un her yeri deniz. Kıyılar deniz. Kaçabileceğiniz tek yer kalabalıktan İstanbul'da deniz dostlar. Ormanlar bile kalabalık abi. Orman bile.
Hele hafta sonu.
Tabii canım, mümkün değil ya orman. Ormanlar da kalabalık. Ha böyle denize çıkıp adalar vapuru geliyor. Aslında buna çok güzel şey olur. Ada sahillerinde bekliyorum. Şarkısı güzel olur ama telif yeriz.
Değil. Değil.
<laughs> Telif yeriz.
Sahilinde.
Evet. Adalar vapuru da şurada. Okunuyoruz. bir, iki, üç. Yardım. Burası da Burgazada dostlar. Şurası Burgazada. Şurası Kınalıada. Bu da arkada tekne var. Kargo teknesi. Burgazada, Kınalıada. Dostlar, Heybeliada'dayız. Heybeliada'ya geldik. Burada böyle beachler var. Tekneyle de gelebilirsiniz. Şuraya biz demir atmayı düşünüyoruz. Şuraya bir demirleyeceğiz. Şurada da yüzen biri var. Bakın görüyor musunuz?
Yani çok açıklarda olduğu için bir şamandıra ve bayrak var belli olsun diye. Bayağı açıklarda yüzüyor şu an. Abi bayağı vapur gibi gidiyor. Bakar mısınız? Gözüküyor mu bilmiyorum ama şurada böyle plaj plaj, beach beach farklı farklı yerler var. Bakın yazın buralar tabii ana baba günü. Yani yazın çok kalabalık. Geldik demirledik buraya. Biraz dinleneceğiz. Çünkü sabahtan beri önce Karaköy'e gittik. Karaköy'den de adalara geldik geze geze. Kınalıada, Burgazada, Heybeli. Arkası da Büyükada. Bayağı seyir yaptık bugün ya. Çok zorladık. Güzel oldu. Denizin de dibi gözüküyor bu arada. Bakar mısınız şu güzelliğe? kırk dakikada dostlar Sarayburnu'ndan çıktık. üç, üçüncü adadayız, adadayız ama sallana sallana geziyoruz. Yani on beş yirmi dakikaya maksimum değil mi Ali?
Aynen abi. Maksimum yirmi dakika desem ona.
on beş yirmi dakikada dostlar Sarayburnu'ndan Kınalıada'ya geldik. Şimdi de Heybeliada'ya demir attık. Birazcık açığa attık demiri. Çünkü çok sakin. Kimse yok ki. Dalga da yok. Yani korunaklı bir yer aramadık açıkçası. Çünkü çok rahat. Şöyle göstereyim. Olta varmış. Bari bir
Decathlon başlangıç seviyesi.
baştan starter.
Çok güzel abi. Bu, bu böyle set halinde
Starter değil mi? Kaç paraya aldın mesela böyle seti? Hem beş yüz elli her şey dahil mi?
beş yüz elli lira. Her şey dahil.
Süpermiş.
Yani ne var bunda? Ağırlıklar var.
Şöyle ağırlıklar var.
Aynen. üç tane ağırlık var. Kaç bu?
Kaç gram bunlar?
otuz gram, otuz gram.
otuz gram.
Şöyle bir şey var. Ne oldu?
Silikon. Sahte yani.
Aynen.
Sadece biz varız Heybeliada'da. Bir de şu arkada bir tekne var. Onlar denize giriyorlar. Bir de biz varız koca adada. Ada bize kaldı. Oltamızı saldık. Çapari var. Derinlik çok fazla yok. Öyle bir ufaktan bir atalım dedik oltayı. Deniyoruz bakalım. Buradan çıktık. Bakın burada beachler var. Havuz da var, deniz de var, sahil de var. Tekneler de çekiyor. Burası Heybeliada dostlar. Şimdi gidiyoruz Büyükada'ya. Arkaya dolanacağız böyle. Biraz açıktan gideceğiz ki şuralarda çünkü kayalar var. Burası da Değirmenburnu plajı. Tabi hafta içi olduğu için boş dostlar.
Sezon kapanmıştır herhalde ya.
Tabi hafta sonları yine vardır ufak ufak. Hafta sonu oluyordur ama hafta içi artık bitmiştir. Normalde yazın hafta içi bile dolu oluyor adalar.
Buraya gelip demir atıp takılabilirsiniz. Dostlar Büyükada'ya geldik. Büyükada'da takılıyoruz. Bugün bu video adalar videosu oldu. Bütün adalara gittik. Seyir yaptık. Seyir videosu yok mu diyordunuz? Buyurun seyir videosu. Genellikle bir eğitim, tekne olduğu için bütün adalara gittik. Heybeli, Kınalı, Burgaz. Bir Sedef'e gitmedik. Sedef de şurası zaten.
Oraya da gidelim, eksik kalmasın.
Değil mi? Oraya da gideriz. Güzel bir seyir oldu Halil'le birlikte. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Tekneyi büyük alın, motoru da büyük alın.
<laughs> Ha bak şimdi bak onu diyecektim, doğru. Dostlar bu arada
Seçiminizi iyi yapın. Denemeden almasınlar bence ya.
değil mi? Şimdi
Yani bir, ben heyecan olsun diye hız yaparız, onu yaparız, bunu yaparız diye gittim yüz on beşlik attım.
aksiyon istedin sen. Evet.
Yani sen de farkındaysan ne kadar sekiyor.
Hı hı.
Sürekli şahlanma var.
Evet.
Yani altmışlıkla da rahat rahat yürüyebilirmişiz bununla.
Bana dedi ki Halil'le biz konuştuğumuz abi dedi keşke senin bir videon var onu dedi izleseydim. Değil mi?
Aslında izledim de.
İzledin ama din, dinlemedin.
Biraz da atrak, biraz da atraksiyon olsun.
Dinlemedi. Atraksiyonu.
Arkasında e, hamburger çekeriz falan, daha rahat çeksin mantığıyla gördüm.
Ha biraz su sporları da yaparız. Gerçekten söyleyelim dostlar. Genellikle zaten izleyen herkes denizci, tekneci, balıkçı veya denizi seven, tekne almayı düşünen veya teknesi olan vesaire gibi herkes böyle hani e, geniş bir deniz sever bir kitle olduğu için tekneyle ilgili almadan önce ben her zaman söylüyorum. Halil de bana onu söyledi. Abi dedi, keşke seni dinleseydim. Yani seni dinlemeden tekne aldım. Çünkü ne istediğinizi bilmeniz lazım.
Aynen.
Ee, şimdi Halil değiştirecek.
Şartları da zorlamamak lazım.
Değil mi?
Evet.
Zorlamamak lazım. Onun istediği şey daha böyle biraz daha yaşanabilir.
Biraz daha soft, en azından sekmeyecek yani. Sen de farkındaysan abi mesela ön aşırı kalkıyor.
Değil mi? Ön e, çok kalkıyor. Çok kalkıyor.
Sürekli trimle oynamak zorundasın. Ee, Ee, belli bir süre sonra artık bu zevkten ızdıraba geçiyor.
Ya onunla da evet, sürekli bir trim ayarı yapmak da sıkıcı.
Aynen.
Çünkü seyre odaklanamıyorsun.
Aynen. Flap yok.
Ama şu olmasın. Aynen.
Ki sürekli sen dengelemek zorundasın.
Yani aslında çok doğru bir şey söyledin. Dedi ki zorlamamak lazım. Sınırları zorlamamak. Yani sınırları şöyle zorlamamak lazım. Acele de etmemek lazım.
Yani altmışlık altmışlık Mercury ile otuz milde yirmi beş otuz milde çok rahat yani.
Değil mi? Bunda giderdin. Evet. Mesela bugün kırk mille geldik abi.
Aynen.
kırk mil. Ben altmış dokuzu gördüm.
Yani
altmış dokuz kilometre hızı gördüm. Ondan sonra çok sektiği için e, şu Garmin'in balık bulucusundan şeyi okuyamadım. Yazıyı okuyamıyorum çünkü çok sallanıyor.
videoyu yavaşlatırsan belki o zaman görünebilir.
Belki orada şey var ama zaten altmış dokuz zaten.
Yani ya da analogta analogta gösteriyor zaten ama bunun artı avantajı analog direkt beyine bağlı.
Ama aha, ama şöyle bir şey var.
Bunlarda beyin var ya. Analog beyinden alıyor.
altmış dokuz kilometre zaten yaklaşık otuz dokuz otuz sekiz knot falan yapıyor. Yani kırk knot ha olmuş ha olmamış çok da önemli değil ama kırkı görmüşüzdür çok net yani. Çünkü okuyamadım ben ondan sonrasını. Ama dediğimiz gibi dostlar acele etmeyin tekne almak için. Bugün güzel bir adalar seyri oldu. Şu an Büyükada'dayız. Hafta içi güzel güneşli bir gün. Deniz de güzel. Valla bütün gün denizdeydik Halil'le. Şurası da Sedef Adası. Kendinize iyi bakın. Halil, senin başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani
Yani tekneyle ilgili.
tekne güzel abi ya. Güzel bir tutku ama dediğim gibi hani e, seçimini iyi yapması gerekiyor insanların.
Hı hı. Evet.
En önemli şey bu. Ne istediğini bileceksin, seçimini iyi yapacaksın. Ben mesela hem hız istiyordum hem de konfor istiyordum.
Hı hı.
Ama ve lakin hızı yakaladık. kırk knot mükemmel bir hız bana göre bu teknede.
Hı hı. Hı hı.
Ama konforumuz kaçtı.
Konfor yok değil mi? Şey. Dostlar arkamızda Sedef Adası var. Sedef Adası'na geldik şimdi de.
Aynen burası, buraya gelmemiştik.
Buraya gelmemiştik.
Sonra bütün ada serisini tamamladık.
Bütün adalara gittik bugün. Aynen adalar serisi. Bütün adalara gittik. Nasıl gidilir vesaire hepsini gösterdik. on beş yirmi dakikada geldik. Burada da bir jet car var. Onları izliyoruz bir yandan şurada.
R X T üç yüz var bir tane de Silva'nın.
Jet ski de var. Denemeden almayın. E, arkada da parti var. Partinin sesleri geliyor. Yani tekneyi denemeden aldığı için Halil, doğru mu?
Aynen.
Pişman. Çok pişmanım diyor.
Ama Türkiye'de böyle bir imkan da yok abi, yurt dışındaki gibi.
Evet.
Yani fuarda tekneyi görüyor musun? Görüyorsun. Güzel mi? Güzel.
Stand üstünde.
Stand üstünde çok güzel.
Aha.
Ot- oturum yerlerinde oturuyorsun, kalkıyorsun, güzel. Dümeni ona buna bakıyorsun, güzel. Ama denizde kullanma imkanın yok.
Yok, doğru. Denizde kullanma imkanı yok.
Yani ben Türkiye'de yapan firma da bilmiyorum şu anda. Test sürüşü tarzı bir şey.
Bir, bir firma yapıyor. İşte onda sancak yapıyor.
Ee, bence bütün firmaların bu eksikliği.
Aynen.
Buradan bütün firmalar, çoğu da beni izliyor zaten. Çoğunun yerli üreticilerin sahiplerini de tanıyorum. Kimisi arkadaşım, kimisi abimiz, sevdiğimiz abilerimiz. Çok sevdiğim insanlar var içinde. Ee, ama eksiklik var Türkiye'de. Dediğin gibi yani tekneyi denizde denemeden almayın normalde. Yani olmaması lazım abi. Şimdi sen bilsen alır mısın yani? Almıyorsun.
Yani ben de bu kadar sekebileceğini hiç düşünmüyordum.
Yani önce bir iyi araştırmak lazım. Test olmadığı için de aslında bu YouTube'daki işte bu videolarla vesairelerle yapacaksınız dostlar. Bence Türkiye'deki yerli firmalara da buradan seslenelim. Lütfen deniz testleri e, yapın ki insanlar test edip alsın tekneyi. Değil mi?
Yani ne kadar test yaparsa yapsın abi, sürmediğin sürece anlamıyorsun.
Doğru. İşte denize bir tekneye bineceksin abi. Bir oturacağım, bir gaz kolunu ittireceğim, bir bakacak. Bu sefer pişman olunuyor. Neyse. Arkamızda Sedef Adası. Güneşi Büyükada'da batıyor. Arkamızda Büyükada. Güneş oradan batıyor. Biz de Sedef Adası'ndayız. O zaman size veda ediyoruz dostlar. Güzel bir seri oldu. Bütün adaları gösterdik size. Full adalar. Ee, kendinize iyi bakın. Denizde kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz.